Sevgili arkadaşlar, sayfa beş birinci soru. Bütünler iki açıdan biri diğerinden, diğerinin dört katından yirmi fazladır. Küçük olan açının ölçüsü kaç derecedir? Bütünler iki açım var. Birinci açı alfa. Diğer açıya baktığımızda dört alfa artı yirmi olmak zorunda. dört alfa artı yirmi. Bu açılar bütünler olduğu için toplamları yüz seksen derecedir. beş alfa artı yirmi eşittir yüz seksen derece. beş alfa eşittir yüz seksenden yirmiyi çıkartırsak yüz altmış derece. beşe bölersek alfa eşittir otuz iki derece bulunur. Peki ne diyor bize? Küçük olan açı nedir? Takdir edersiniz ki otuz ikinin bütünleyeni otuz ikiden daha büyüktür. Küçük olan açı da otuz iki derecedir. Tümler iki açıdan biri diğerinin dört katından on beş eksiktir. Büyük açının ölçüsü kaç derecedir? Tümler diyoruz. Toplamları doksan derece olacak. Bir tanesi alfa, diğeri dört alfa eksi on beş olmak zorunda. Burada doksan derece dedikten sonra şunu yapıyoruz. Topluyoruz. beş alfa eksi on beşi diğer tarafa gönderdim. doksanı da topladım. Burada yüz beş dereceyi elde ettim ve burada alfa eşittir yirmi bir derece olarak bulduk. Peki ne diyor bize? Büyük olan nedir? doksandı toplamları. Küçük olan yirmi biri çıkartırsam buradan altmış dokuz derece büyük olanı bulmuş oluyoruz. Şimdi sevgili gençler ne diyor bize? E O D açısı kaç derecedir? Şöyle yapalım bakın. Alfa, alfa, beta, beta yaparsak iki alfanın iki tane beta'nın ya da şöyle sırayla gidelim. seksen ve iki beta'nın toplamı yüz seksen derece olur. Daha sonra sevgili gençler iki alfa ve iki beta'nın toplamı yüz seksenden sekseni çıkarsam yüz derece gelir. Ve buradan alfa ve beta'yı elli derece olarak buluruz. Ne yaptık? Denklemi ikiye böldük. Ne diyor bize? E O D açısı. E O D yani bizden istenen açı burası. Alfa ile beta'nın toplamı elli, seksen daha yüz otuz derece olduğunu buluruz. Evet. Dördüncü soru. Arkadaşlar Z kuralını görebiliriz. Bakın şurada bir Z kuralı var. Z'den dolayı bu açı yüz otuz derecedir. yüz otuz olması için A'nın elli derece olması gerekir. Evet, burada yine bir Z kuralı var. Z'yi şu şekilde çizelim. Z kuralından ötürü. Şimdi şu açı ve bu açı Z'den dolayı birbirine eşittir. Şöyle yapalım. dört A eşittir A artı doksan altı. üç tane A eşittir doksan altı. A eşittir otuz iki derece olduğunu görebiliriz. A otuz iki derece ise burada değerli arkadaşlar şöyle yapalım. dört kere otuz iki yüz yirmi sekiz derece. B açısı da komşu bütünler olduğu için yüz seksenden çıkartırsak bulmuş olduğumuz açı elli iki derece olur. Peki ne diyor bize? B açısının A açısını çıkartalım. B açısı elli iki derece. A açısı otuz iki derece çıkardığımızda yirmi derece bulmuş oluruz. Altıncı soru. Şöyle yapalım arkadaşlar.
D bir doğrusunu uzatırsak Z'den dolayı otuz derece, yüz derece vardı. Bakın şurası yetmiş kalır. yetmiş derece. Bakın doğru açı belirttiği için yüz seksen derecedir. yetmişin komşu bütünlüğüne yüz on derecedir.